Selamlar herkese, merhabalar. Evet, D M'den Denkmit'in bu Schmierseifesini buldum, aldım. Yani Arap sabunu imiş. İlk defa kullanıyorum ben de. Hiç bundan önce daha işim olmamıştı bununla ama yanlış olmasın, hatırlamıyorum ya ne kadar aldım. üç euro falan mıydı? Yani diğer ürünlerden tabii ki biraz daha pahalı ama doğal bir ürünmüş. Yani doğal, doğal temizleme ürünü olarak satılıyor. Bununla ilgili detaylı bilgileri olanlar, yani ne kullanıyorsunuz? Bu Arap sabunu şunda çok iyi, bunda çok iyi dediğiniz, e, tavsiyeleriniz varsa alabilirim. Bilmiyorum, ben şu anda etkisinden ilk paspası yaptım şöyle bununla. Ee, böyle mis gibi oldu. Beğendim de herhalde, sevdim galiba. <laughs> Kız bilememiş. <laughs> Bilememiş, daha henüz emin değil. Neyse. Yani gıcır gıcır oldu ve doğal bir şeymiş. Neyse, ChatGPT'ye sorayım. Alt tarafa da yazarım bu Arap sabununun tam nelere faydası var, neyin nesiymiş, kimin fesiymiş diye. Ama sizin de tavsiyeleriniz varsa tabii ki dinlemek isterim.